Fosfodiesteraz beş inhibitörü dediğimiz bu grup ilaçlarda birçok yanlış inanç var. Hadi birlikte bazılarına bakalım ve dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışalım. Bu haplar bağımlılık yapar mı? Bu ilaçlar bağımlılık yapmazlar. Farmakolojik olarak bağımlılıkları yoktur. Ancak psikolojik bağımlılık, yani ilaçsız ilişkiye giremem kaygıları gelişebiliyor. İlaç aldıklarında kendi özgüvenleri çok yüksek olduğu için onu almadıklarında bu yeterli istedikleri sertliğe ulaşamayacağını düşünen kişiler, hastalar olabiliyor. Dolayısıyla bu beklentiler ışığında bu ilaçlar kullanılmalı ve mutlaka hekim kontrolünde. Kalp hastaları kullanabilir mi? Kalp hastaları kullanamaz diye bir mit var. Aslında stabil koroner arter hastalığı dediğimiz, yani takipli ve pıhtısı net olan, e, kalp rezervi iyi olan hastalar kullanabilir mi? Kullanabilirler aslında. E, bunlarla ilgili belli protokoller var. O protokoller ışığında hangi hastaların kullanabilecekleri belirlenmiş durumda. Hatta az önce bahsettiğim gibi düzenli kullanımın pulmoner, yani akciğer damar tansiyonunun ve yine damar yapıları üzerine pozitif etkileri olduğuna dair çalışmalarda söz konusu. Ama yine de siz hekiminiz söylemeden kullanmayın lütfen.